Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün legolarımı göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz, belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Neyse, bundan önce bir tane daha yapmıştım. Onun üzerine bayağı bir Lego aldım arkadaşlar ve onları göstereceğim. Diğer videoda gösterdiklerimi de göstereceğim arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Ne varsa hepsini. Ve arkadaşlar bu da bu serinin ikincisi olur. Üçüncüsü gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimal gelmez. Ama gelirse bilmiyorum. Yani daha fazla alırsam, yani şöyle bunun üstüne bir 5-10 tane falan alırsam, hatta 6-7 tane daha Lego alırsam bir daha gelir arkadaşlar. Ve burada kocaman bir kutu var. Bunu taşıyana kadar var ya 50 <laughs> saat geçti. Düşüyorum ya. Düşüyorum. Taşıyamadım bir. Odamdan mutfağa bir taşıyamadım. Neyse taşıdım bir şekilde. Şimdi göstereceğim. Kutuya sığmayanlar bile var yani arkadaşlar. Neyse şimdi şöyle o kutunun üstüne koyduklarımdan başlayayım. Lego Speed Champions 76896 nolu setimiz arkadaşlar. Bu setin yapımı gelmeyecek arkadaşlar. Onu bilgilendireyim. Yani belki de gelir ya. Tam emin değilim ama büyük ihtimal gelmez. Neyse. 298 parça, 300 parça civarı bir şey arkadaşlar bu set. Evet, şöyle köşeye koyalım. Ve tekrar kutunun üstünden Lego Classic 10.696. Umarım doğru hatırlıyorumdur arkadaşlar. Böyle bir setimiz. Şöyle göstereyim. Aha, burada başka kataloglar. Bu benim polis kataloğu. Ama ortası yok. <laughs> Arkadaşlar bu kataloğun ortası nerede? Bilmiyorum. Burada başka Legolar. Bunun içinde klasik var. Böyle. Klasik de 486 parçalık orta boy yaratıcı yapım seti arkadaşlar. Şimdi şöyle kutuyu şöyle bir masanın üzerine koyayım, göstereyim arkadaşlar. Allah! Bu kutu sanırım benim kadar ağır. Taşıyamıyorum. Ay, arkadaşlar taşıyamadım ya. Şöyle kocaman bir kutumuz var arkadaşlar. Neredeyse benim kadar. Ve ağırlığı da benim kadar sanırım. Belki benden ağırdır bu. Ben 31 kiloyum. Bu kaç kilodur bilmiyorum. Bu 30 vardır. Hatta 29 diyelim biz buna ya. Yani onu geçen kilosu vardır bunun arkadaşlar. Öyle diyelim. İşte bunun içi full Lego dolu. Şöyle Allah.
Allah! Arkadaşlar. Şöyle kapağını açtım. Ve bakın. Şöyle koluma kadar var arkadaşlar. Bu kapağı nereye koyayım? Koyayım şuraya. Evet, şöyle bir tane Lego'yla başlayalım. Bu Lego Asini marka arkadaşlar. Ve böyle bir savaş robotu. Bu seti çok seviyorum. Severek aldım arkadaşlar. Tam olarak kaç parçaymış bu? 186 parça arkadaşlar. Ve ben bunu Armağan'dan aldım. Arkadaşlar, Armağan'dan 60 liraya aldım ve 186 parça. Bu fiyata göre bayağı güzel, fazla parça sayısı var arkadaşlar. Evet, diğer Legolarıma devam edeyim. Şöyle Lego City 60239 nolu polis devriye arabası var arkadaşlar. Umarım ismini doğru söylüyorumdur. Ve 92 parça arkadaşlar. Orada onun yapılmış halde burada. Evet. 92 parça. Güzel bir set. Ben bunu BİM'den 40 TL'ye almıştım 1-2 ay önce. Bunun yapım videosu kanala gelmedi. Belki atarım. Hatta 1-2 ay değil ya. 5-6 ay oldu ya bunu alalı. Neyse işte. 92 parça Lego City. Gene uygun. Şu an BİM'de var mı bilmiyorum ama büyük ihtimal yoktur arkadaşlar. Şöyle Suluban mini Lego. Bunun yapımını kanala atmıştım arkadaşlar. İzlemediyseniz kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun kataloğu yok. Arkasında yapımı var. Ve 38 parça arkadaşlar. Şöyle 38, gördüğünüz gibi 38 parça. Bu set de bayağı güzel arkadaşlar. Ben bunu kırtasiyeden almıştım arkadaşlar. Öyle dükkana kırtasiyeden aldım yani bunu. Ve kaç paraydı? 15 lira bir parası vardı. Bunu da ben gene BİM'den aldım 15 liraya. 58 parça. Piccolo Mondi maket bloklarmış markası. 58 parça. Güzel bir set. Bunlardan bende 4-5 tane var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Buradan devriliyor bu.
Şöyle. Uzanamıyorum. Önlerde bir sürü Lego var ama ben en arkalardan aldım. Şöyle BLX marka. Bunu Toy Shop'tan aldım arkadaşlar. 170 parça sulu ban ama BLX marka. Ferrari yarış arabası arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Lego ve 100 TL bir parası var. 100 TL'ye güzel arkadaşlar. Ve bu şöyle ikisini kıyaslayacağımızda bu daha ucuz, bu daha büyük. Ve bu daha fazla parça, bu daha az parça, bu daha pahalı, bu daha ucuz ama bu daha küçük, bu daha büyük. Böyle de bir şey var. Ben bunu Toy Shop'tan almıştım arkadaşlar. Bunu BİM'den aldım. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ne söylemediysem de söyledim işte. Evet. Raging Car. Yarış arabası. Bu setlerin de 100 TL bir parası var arkadaşlar. Neyse. Ve bu bir şeyler döküldü ama. Neyse. Burada Lego City orman yangını seti var arkadaşlar. Zaten bunun yapımını da kanala atmıştım arkadaşlar. Bu 88 parça falan da arkadaşlar. 60.247 nolu set. Ben bunu 63 liraya aldım arkadaşlar Armağan'dan. Böyle 63 TL bir parası var. Bu da aynı Lego City ve Armağan'dan aldım. 63 lira. 60.241 nolu setimiz var arkadaşlar. Bu da 63 lira. Diğeriyle aynı yerden almıştım. Aynı gün aldım zaten. Ve burada böyle Nexo Knight karakterimiz var ama değil arkadaşlar. Böyle Magic Knights diye bir ismi var. Ama Nexo Knight karakter, Lego Nexo Knight karakterlerine çok benziyor. Bu seti de AVM'den almıştım ama tam nereden aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse bunun konuşamadım. Para 25 TL arkadaşlar, bu 25 TL bir parası var. Güzel bir oyuncak Lego. Ve bu böyle parçaları Lego karakteri gibi sökülebiliyor arkadaşlar. Güzel bir set. Şöyle koyalım. Yalnız ben bunları buradan masaya koyuyorum ama toplaması çok zor olacak. Çünkü burada bayağı bunu toplarken kaç saat uğraştığımı bir hesaplayayım. Yarım saat, bir saat uğraştım arkadaşlar bunu toplarken.
Şu zaten göstermiştim. Bunu da şöyle koyalım. Şunların hepsini tek tek göstereyim. Burada gene işte o maket bloklardan var. 68 parça 15 TL. Hepsi zaten aynı fiyat. Bu da 43 parça aynı marka. Aynı fiyat. Hemen hızlı aynısından 41 parça. Aynı fiyat. 41 ama 66 parça aynı fiyat gene. Bu setler de bayağı güzel arkadaşlar. Ama yavaş. Çok hızlı gidiyorum. <laughs> Biraz yavaşlıyorum. <laughs> Tam şöyle koydum kaydı ya. Neyse. Buradan Suluban Space serisinden uçağımız var arkadaşlar. Ve yanlış hatırlamıyorsam 60, evet 62 parçaymış. Şurada yazıyor 62 parça. Güzel bir set arkadaşlar. Bunun da yapımını zaten kanalıma atmıştım. Hatta iki Lego olarak atmıştım. O ikincisi de bulayım. Bu arkadaşlar. Ve 30 TL bir parası var. 30 TL. Güzel bir set. Bu da kaç parçaydı ya bu? 48 parça. Gene 30 TL. Suluban marka, Power Bricks marka arkadaşlar. Bu arada bunu ben şeyden aldım. Kırtasiyeden. Bunu da kırtasiyeden aldım. Bu nasıldı ya? Ben bunu unuttum. Ama bunun içinde başka şeyler de var. Bir arabamız var. Bu arabamız. Bunun içinde başka şeyler de var. Şöyle onun kataloğu var. Ve alakasız ama olan şeyler var. Burada böyle bir bileklik var. İki tane yüzük var. Bir tane kaplumbağa var. Ve bir tane de topaç var. Ve burada da parçaları var. Ay, oğlum bu benim Lego Speed Champions parçam. Buraya nasıl girmiş bu? Onun parçası. Ve arıyordum ben o parçayı. Neyse işte koyalım, boş verin. Ana. <laughs> İçine puzzle parçası da düşmüş. Bilmiyorum. <laughs> Neyse toplayayım. Şunları koyayım da. Bir gün de bütün sürpriz yumurta oyuncaklarımı da gösterdiğim bir video yaparım. Yarın belki olabilir. Ama yarın olmaz ya. Yarın canlı derslerim var. Belki canlı ders bitince olabilir arkadaşlar. Yarın olmasa da bir gün olur işte. Allah! Önde gene bir sürü set dururken gittim bunu. En arkadaki seti aldım. Bu benim en sevdiğim setim. Canım setim benim. Canım setim. Bu benim en sevdiğim setim ve 298 parça. Gene 300 diyelim. Yok ya, 270 miydi? Neyse 200 parça civarlarında bir parça sayısı var. Ve 174 TL arkadaşlar. Gene ben bunu Armağan'dan aldım. Ve parçası güzel bir, yani bu fiyata güzel bir set. Büyük bir set arkadaşlar. Ve bunu da gönderelim. Bu arada bu destekliyor. Yani Natural Graphic, yani doğru okuyorsan o bu seti destekliyor. Bunun yapımını atmıştım ama tüm çıkmamış arkadaşlar. Tüm çıkmamış. Tüm çıkmış zannediyorum. Orada yapıyorum. Ama kayıt durmuş. Haberim yok. Ve orada boş boş bir saat yapıyorum. 13 dakikalık bir video yayınladım. İzlemeden yayınladım yani. Dakikasına bile bakmadan yayınladım. Ben orada bir saat boş boş yapıyormuşum. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir saçmalık ya. Orada kayıt durmuş. Ben yapıyorum zannediyorum. Çekiyorum zannediyorum ama çekmiyorum. <laughs> Böyle bir şey işte. Neyse. Burada Lego City. Hep de Lego City'm varmış ya. Lego City. Şimdi fark ettim. Hep Lego City varmış. Bir konuşalım. Lego City 60.253 nolu. Şuradan çıkayım. Nolu setimiz var arkadaşlar. Ve 150 TL bir fiyatı var. Şimdi bunlar 170 TL olmuş. Şu setleri almaya gittiğimde baktım 170 TL olmuş arkadaşlar bu. Ben bunu 150 TL'ye aldım. 20 TL farklamış. Yani çok da bir şey yok ama pahalanmış işte, neyse. Ve 200 parça. Ve fiyat olarak 200 parçaya çok iyi. Çok iyi arkadaşlar.
Şu set şunun fiyatında olmuş. Bu kaç para olmuş bilmiyorum. O gün gittiğimde yoktu bu arkadaşlar. Zaten bu ilk aldığımda yeni çıkmış bir setti arkadaşlar. Aldığımda yeni çıkmıştı bu set arkadaşlar. Allah. Bir iki hafta önce falan çıkmış o set yani. Lego Creator 31.088 nolu köpek balığı setimiz var. Bunu ben sanırım 100-102 TL falan almıştım arkadaşlar. İnternetten aldım. Hepsi burada da. Armağan'dan aldım. <laughs> Bunu da Armağan'dan aldım. Bunları söylemeyi unutuyorum hep ya. Bunu hepsi buradan internetten aldım. Üçü bir arada. Burada fener balığı, mürekkep balığı, yani kalamar ve köpek balığı yapımımız var. Bu köpek balığı megalodon. Çok kritik bir hareket yaparak masanın ucuna koyuyorum bu seti. Ve düşmez inşallah. Çünkü komple parçalı o set. Düşerse yandım. Yandım evet, ben bunu <laughs> başka yere koyayım. Vazgeçtim. Allah. Düşüyor. Burada hep de Suluban Legom varmış. Suluban Fire serisinden itfaiye helikopteri ve 80 parça. Sanırım 40 TL'ydi bu. Bunu bana arkadaşım hediye almıştı. Yani biz almadık. Ama o civarlarda bir şeydi. Baktığımda arkadaşlar 40 TL civarı bir şeydi. Bunu ben almadım zaten. Arkadaşım bana hediye etmişti. Evet. Tamam. Bunu nereden aldıklarını bile bilmiyorum ya. Koyalım. Bu. Gene Suluban. <laughs> Suluban'ım var benim hep ya. Evet, Suluban. Ama iyi marka, o yüzden aldım. Suluban salon serilerinden var. Bu 208 parça, bu, aman 108 parça ve 116 parça. Bunu gene ben de BİM'den aldım. Şöyle koyayım. Şurayı kapatıyorum olsun. Arkadaşlar en son şuranın halini göstereceğim. Yo, masayı komple kapladı yani. Daha da var. Bu neymiş? He, böyle Legoların içinden çıkan yedek parçaları böyle bir kutuya koyuyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Onun içinden çıkan yedek parçaları böyle bu kutunun içine koyuyorum da. Bayağı yedek parçam varmış. Bir iki avuç yedek parçam varmış. Şimdi fark ettim. Koyayım.
Ve burada BLX Construction serisinden 71 parça, inşaat serisinden 71 parça arkadaşlar, 27 TL şöyle. 27 TL çok iyi bir set. Ve boyutu şu civarlarda bir şey yani arkadaşlar. Ve burada kolu hareket edebiliyor. İçinden bir karakter çıkıyor. Yani bu fiyata göre iyi bir set. Hadi. Düşmüyoruz. Buradan gene Sullivan Space serisinden Transformers robotumuz var. Dönüşebiliyor. Bundan buna. Yani dönüşebiliyor. Yani bozup bunu yapmıyorsunuz. Dönüşebiliyor. Ve bu da 40 TL civarlarındaydı arkadaşlar. Ve GT Rescue serisinden, setinden itfaiye arabamız var arkadaşlar. Bu set baya güzel. 35 TL ve kaç parçaydı bu? 64 parça. Yani şu civarlarda bir boyutu da var. Baya güzel bir set. Ben bu seti çok seviyorum. Çok güzel bir set. Ve koyuyorum. 35 TL civarları ve 64 parça. Aa, bitmiş. Son bir tane var. Ama uzanamıyorum. O kadar derinde ki. Bir de düşmüş. Evet. Lego Creator 3'ü bir arada. Bunun kutusu biraz parçalanmış. <sighs> Lego Creator 3'ü bir arada helikopter setimiz var. Burada bir uçak yapabiliyoruz. Bot yapabiliyoruz. Ve helikopter yapabiliyoruz. Ve bu set 100 TL 100 parça. Ama 100 TL 114 parça arkadaşlar. Ben bunu gene internetten aldım. Hepsi buradan aldım. Ben bunu koyacak yer bulamıyorum şu an. Şuraya kameranın önüne koyuyorum. He, bitmiş. Ya burada bir tane daha var. Doğru, bir tanesi arkadaşımındı. Bu benimki. Evet, şimdi sıra size şurayı göstereceğim. Kalkayım. Anam, ayağım tutulmuş. Aa, ayağım acıyor. Bakın şöyle kamerayı çevireceğim. Şuraya bakar mısınız? Her yer Lego. Bir de şöyle üstten çekeyim. Kamera koyayım. Şuna bakar mısınız?
Şöyle bir gezdireyim sizi. Lego dünyam. Ve kutunun içerisi bomboş. Orada başka parçalar var. <sighs> Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.